Yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine burada bir yer var. Gördüğünüz gibi. Yine şu şekil tutacağız bu sefer. Yatay bir şekilde. Onu şimdi yine aynı yerden aynı hareket. Yine aynı yerden kuvvet. Sağ yukarı, sola, sağ aşağı, sağ. Ön yüzü yeniden beyazı şuraya getir diyoruz. Ve üstte bir artımız oluştu. Şimdi yapacağımız aşama şuraları aynı renk yapmak. Ha mesela arkadaşlar burada iki tane yan yana olmuş. Ama şöyle de olabilirdi. Yani böyle karşı karşıya olabilirdi. Da aynı olacağı gibi. Şu şekil karşı karşıya da olabilirdi. Evet yani böyle de olabilir. Yapacağımız şekil şu. Sağ yukarı, sağ sola, sağ aşağı, sola, sağ yukarı, sola, sola, sağ indir. Ve yeniden çeviriyoruz. Bu sefer yan yana oldu. Gördüğünüz gibi mavi tam, yeşil şey tam. Ama buralar farklı. Yine aynı şekilde sağımızı alıyoruz. Sağ yukarı sola, sağ aşağı sola, sağ yukarı sola, sola, indir sağ. Gördüğünüz gibi eşit, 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 eşit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şu şekilde profesyonel olanlar bu şekilde PLL yapabilir. Şu şekilde gördüğünüz gibi PLL yapabilir. O PLL'i daha ileriki kısımlarda belki atabilirim. Ama şu an yani birinci şekilde çömez metoduyla yapmamız lazım. Devam ediyoruz. Şimdi şu şekil geldi. Buralar zaten eşit. Şimdi arkadaşlar yani hatırlıyorsanız ilk aşamada sarı, kırmızı ve yeşil. Yani burada sarı, yani şu köşenin olması lazım. Sarı, kırmızı, yeşil. Ama bunu yani öyle aşağı olur şöyle şöyle götürmeyeceğiz. Şu şekilde yapacağız. Olan bir yer yok değil mi? O zaman alacağız. Sağ yukarı sağ, sol yukarı sola, sağ indir sağ, sol indir sola. Gördüğünüz gibi şu an bir artı oldu. Gördüğünüz gibi şurası uyuyor. Sarı, mavi, kırmızı. Gördüğünüz gibi oluyor. O yüzden ben burayı soluma alıyorum bu sefer. Sağ yukarı sağ, sol yukarı sola, sağ indir sağ, sol indir sola. Gördüğünüz gibi burası doldu, burası doldu, burası doldu, burası doldu. Her yer oldu. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bir köşeyi seçtik mesela burası. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Ama arkadaşlar öyle olmuyor. Yani böyle bu sefer yeniden buraya geçmeyeceğiz. Bu sefer üst tarafa döndüreceğiz. Yani böyle kendimize getireceğiz. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Gördüğünüz gibi burası doldu. Yeniden çeviriyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Yeniden aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Ve yeniden çevirdik ve küpümüzü bitirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün küpümüzü yaptık. Size bir hatırlatmada bulunayım. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi size öğrettim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. İyi günler.